Borsanın devlerinden Pegasus Hava Taşımacılığı, hiç uzatmadan direkt konuya giriyorum. Günlük grafiğe baktığımızda iki yüz on beşten iki yüz yirmi üçe bir yükseliş yapmış. Bakın şu on günlük ortalama, şu yirmi günlük ortalama, şu elli günlük ortalama, şu on demişim, şu yirmi, şu elli, şu yüz, şu iki yüz. Çok özür. yirmi, elli, yüz, iki yüz. Şu anda ise günlük bazda getiri sağlamış. beş günlük grafiğe geçiyorum. beş günlük periyotta bu hisse ne yapmış? Pegasus yani bir yatırımcısına bir kazanç sağlamış mı bir bakalım. beş günlük ortalama iki yüz yirmi üç, iki yüz on sekiz. Çok bir hareket yok. Son gün sadece bir yükseliş hareketi yapmış ama çok az, tatmin edici değil. Bir aylık periyoda bakıyorum. Bir aylık periyotta hisse bize ne söylüyor? Pegasus'un yani pek iyi olduğunu söyleyemem. Bir ay önce iki yüz yirmi üç, iki yüz yirmi üç. Evet, bir aydır hisse aynı yerinde sayıyor. Bakın burada altın kesişme, golden cross olmuş. Burada ölümcül kesişme, deadly cross olmuş. Aşağı gitmiş. Bakın burada golden cross olmuş. Ne gününe denk geliyor? on altı Ocak'ta yükseliş sinyali vermiş. Burada bir direnç var. Buraya geldiğimiz satış gelir diyebiliriz. Burada bir direnç var iki yüz yirmi beşlerde. Bir aylık periyotta bir şey kazandırmamış. iki yüz sekize kadar düşürmüşler hisseyi. on üç Ocak'ta iki yüz sekize düşmüş. Orada alıcı gelmiş. üç aylık grafiğe bakalım. üç aylık grafik hissenin bize durumunu biraz daha netleştiriyor. üç aylık grafikte de hisse üç ay önce iki yüz kırk dörtmüş. Yani üç aydır hisse aşağı doğru gidiyor. Bakın burada yukarı bir cılız hareket olmuş. Aşağı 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 gidiyor. Buradan iki yüz kırk dörtten üç aydır bu yatırımcısını üzüyor. altı aylık grafiğe bakalım. altı aylık grafik de üzücü diyebiliyorum. altı aylık Pegasus grafiği. Evet, ekran yine dondu. Ha, geldi. iki yüz yirmi üçteyiz şu anda. altı ay önce neyi görmüş? Bakın burada çok net görebiliyoruz. iki yüz elli dördü görmüş. iki yüz elli sekizden. altı aydır bekleyenler gene zararda. Bakın şurada bir düşüş kanalı oluşmuş. Şöyle aşağı doğru giden, bakın şöyle aşağı doğru giden hala bu düşüş kanalı devam ediyor. Bu kanalı, bu kanalı eğer e, geçebilirse yukarı çıkar. Bakın şu anda bütün yatırımcılar, profesyonel yatırımcılar şuraya bakıyor.
Ya diyorlar bu düşen trend acaba ne zaman sona erecek? Bakın bu şekilde bir çizgi, bir kanal, düşen düşüş trend kanalı. Şu hisse şu iki yüz otuzları falan geçerse bu gider. Buraya doğru gider. Bunu yaptıracaklar sanırım. Bak şurayı takip edin. Şurayı takip edin. Yani ilgilenenler, ben buna para yatırmam da şu anda bir yıllık grafiğe bakalım. Bir yıllık grafikte PGSUS bize ne söylüyor? Bir yıllık grafiği şöyle küçülteyim. Bir yıl önce geçen sene Şubat ayında hisse kaçmış? yüz elliymiş. yüz elliden iki yüz yirmi üçe gitmiş. Yaklaşık yetmiş, yüzde elli enflasyon kadar diyelim yuvarlak hesap. Ama şurada bakın, şuraya iyi bakın. Şurada bir halen daha düşüş trendi devam ediyor diye. Bak şurada düşüş var. Şurada yükseliş başlamış. Hisse hemen hemen bir yıldır aynı seviyede devam ediyor gibi bir görüntü çiziyor. Bir de buna dolar bazlı bakalım. Bir yıllık grafik U S D cinsinden bakalım hisse kar mı ettirmiş, zarar mı ettirmiş? Evet, yaklaşık on iki Temmuz son altı aydır yedi dolar aşağı doğru gidiyor. Bakın bu aşağı doğru giden şurada bir kanal görebilirsiniz. Bakın şu. Bu kanal şuradan kesip çıkarsa bu böyle doğru gider arkadaşlar. Kanal katlaması olabilir. Yani yedi buçuk dolara doğru bir gidecek gibi görünüyor. Şuraya kadar gider. Hisse şuraya iki yüz otuzları geçerse. Durum bu arkadaşlar. Çok şey yapmaya gerek yok. Bu hisseye ben para yatırmam. Yani şu anda hisse senedi canlı pek verimli görünmüyor. beş yıllık grafiğe bakalım bir de. Son olarak beş yıllık grafik ne yapmış? beş yıl önce para yatıranlar bir dolardan altı dolara gelmiş. Bakın iyi bir performans sergilemiş. Şurada bir bakın bir merdiven hareketi var. Burada merdiven hareketi var. Şu hareket olacak gibi. Şu hareket olacak gibi görünüyor. Bunu yaptırabilirler. Yapacaklardır. Bu sene bunu yaptırırlar. PGSUS çünkü burada bekleyen bir sürü adam var. Bunları kaçırmamak için bu hisseye bu hareketi yaptıracaklar diye tahmin ediyorum.